Me- Merhaba arkadaşlar. Bugün Atay'la Brawl Stars oynuyoruz, değil mi Ata?
Yuhuu, evet. Hadi başlayalım.
Yuppie. Hadi başlayalım.
Ege dur ben görevlerime bakayım.
Arkadaşlar bu arada ben Edgar'ı açtım.
Ege dokuz, e, ben de dokuz ya tekrar oynaya var.
Oynarken. Yuh.
E, elmas kapmaca bak bende Ege. Veya çift veya knockout. Tamam. E, elmas çift veya knockout.
Çift.
Ne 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 ne.
Arkadaşlar kızımı eğer bu videoda kızarsak çok komik olacak, değil mi? <laughs> Abi sen şuradakini al, ben de öndekini alayım.
Ama kızmıyor. Dur. Vuruşum kötü. Belli ha.
Hoppa hoppa.
Neredeyse on seviye. Yani on seviye. Ama yine az vuruyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar Edgar'ı ben aldığımda o kadar bir sevindim ki. Çok mutluyum şu an.
Hayır. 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 Em. Emiz emiz. Ege emiz.
Niye?
Sen nereye geldin?
Yahu.
Ege yanlış kaçık yaptım.
Ha.
Hadi. Ben de hızlı vermiş gözüktü. Senden.
Yok ha. İki tane hiper şarjlı çocuk var.
Wow, Ege baksana kılancıya.
Görüyorum işte. İlk defa bu kadar prolar geldi bize.
Abi. Ben nasıl hedefi alıyorum?
Ne?
Sizin kostümüne bak. Bir de söylesem.
Aa!
Beni sözle tek başına alacaktım.
Ata uç uç, ata uç. Buraya da.
Aa.
Dur, can toplayacağım ben.
Birazdan şey, şey gelecek. Emiz var mı bu sefer?
Dur benim ultim dolu ya.
Emiz.
Doldu.
Emiz, emiz, emiz. Ben artık Emiz'e emiz diyeceğim.
Neden? Aa canın gitti. Dur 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 dur. Canın gitti.
Hani.
Dur ya. Aha gitti. Çocuk.
Ege onlara neden savaşıyorsun?
Baba.
Oh. Ege ne sabartıyorsun ya?
Gider mi?
Evet. Ne abartıyorsun? Şey olacaklar.
Allah Allah.
Bu ne lan?
Boyadığın için telefon geberdi.
Ondan değil. Değişik. Varlık.
Sen üsttekini açsana. Of. Hadi. Ya nasıl öldüremiyorum?
Kaçtı ki. O yüzden.
Tamam ben öldürdüm. Şurada kutu var ya Ege. Kutu var. Birkaç tane. Arkadaşlar size de söylemeyi unuttum. Ben Angela çıkardım.
Öldürdüm.
Hı. Hı. Hı.
Hı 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 hı.
Hı. Hı. Hı. Hı. Hı. <laughs>
Canım soktu.
Şuradaki çadıktan Leon çıksa çok komik olmaz mı?
Evet, çok komik olur ama çıkmayacak. Nasıl buldum? Ha.
Ege, ayı ayı senden güçlü çıktı.
Ah.
O ayı ayı.
Doğru. Ayı.
Ayı.
Ayı ayı.
Ayıların mesela hayır.
Öldürdüm. Sıkıntı yok. Tekrar.
Arkadaşlar beş defa kazanırsan bin veriyor.
Ne?
Bin bin.
Uy.
Bin jeton. Beş jeton.
Benim bütün bütün görevlerim bitti.
Bu arkadaşlar şuraya beyaz bir sık vardı ya Klenci. O neden ismi çok garipti. Bana mı garip geldi? Arkadakiler de
Aha. Mortis. Ah.
Maltese Pingandu. Evet çıkış yolumuzu o yüzden Mortis Pingandu. Dur. Dur. Yani ben neden çıkıyor?
Ne gibi bunu?
Arkadaşlar diğer videomuzda Roblox.
Evet.
Ama bu şey de olabilir, Minecraft.
Minecraft da olabilir, evet. Arkadaşlar lütfen abone olup like atın. Mesela Minecraft videosu çekiyorum, yerde çekiyorum. Yerde yatarak çekiyorum değil mi Ata? Tablet üstte, ben yerde.
Minecraft. Minecraft videosunda o. Brawl Stars değil.
İşte evet. Ya Brawl Stars'ta kolay.
Brawl Stars dedin sen.
Harbi o da var.
Ben otomatik vurdum.
Bazenleri dilim karışıyor.
Gus'a çarptı.
Ya.
Şimdi Gus versus ben savaş yapıyoruz. Hmm.
Öldü mü?
Yok.
Bilmiyorum.
Evet, altta iki kutu vardı. Onları neden almadın?
Ha ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Öldüm.
Neden on iki yirmi hasar vurmaya çalışıyorsun? Neden böyle prolar var?
Bilmiyorum işte, prolarla savaşmaya çalışıyorum ben de. <laughs> Ultim varmış da.
Tekrar.
Edgar çıktı.
Pingandım. Neyse.
Yo.
Arkadaşlar bir tane YouTuber var ya. yirmi dört dakikalık videoyu iki günde üç günde yükledi. Biz otuz beş dakikalık videoyu bir saatte yükledi.
Doğru.
Bu nasıl?
Doğru.
Ege neden gidiyorsun hemen sen savaşa? Biraz şurada kutu koyalım.
İşte oradaki kutuyu kırmaya gidiyordum.
Burada da kutu var. Şurada da var.
Mortis.
<gasps> İlk saat bir boss'a vuruyorum.
Ultim doldu. Pınır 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 pınır. Pınır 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 pınır. Ah ah.
Çok prosun. Şurada Dynamite Song var. Gözüküyor mu?
Dynamite Song Tutorial gözüktü.
Yok. Yok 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 yok. Oo.
Odulur gül güç pustudum. Ah. Çaplığa yiyince birden öldüm.
Oğlum bana neden sataşıyorsunuz siz? on iki saattir.
Taşımak istiyorlar herhalde. Ultim var değil mi? Dönüyor şeylerin etrafında. <laughs> Benim de var. <laughs>
Senin zaten beleş veriliyor.
Doğru.
Direkt veriliyor.
Bambara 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 bambara.
Sen, e, hmm,
Ee, iki eksi.
çıkasım var. Çok, e, çok kupam gidiyor.
Benim de.
Zaten az kupalı değilim.
Şuna şöyle.
Ege.
Hı, ne oldu?
<laughs>
Tep. O destansı.
Ege destansıdan
Aa.
arkadaşlar ne çıktığını göstereceğim ben.
Tamam, göster.
E çok komik değil mi?
Ne? Heh, çok komik. Çok komik.
Ee,
Aa, ne, nasıl yani?
alabilirim istersen. Altın çıksın bana. Altın.
Oo.
E, on dördüncü aşamaya gitmek istiyorum. Altın. Aa.
Oo.
E. Neyse. E, knockout oynayak.
Tamam.
Hmm. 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 Ege Angela'yı seç.
Seç.
üç bin canı var, iki bin de saldı. Evet saçmalama ya.
İşte ne güzel bana iki atar. Önce.
Evet çok kötü. Yükseltmem gerekir. Neyse video uzamasın boşuna ya. Video uzuyor boş boşuna.
Evet, on birinci dakikada falan kapatırım.
Arkadaşlar biz sizin için ben Angela'yı biraz yükseltirim. Biraz yükseltirim.
Hı.
Ee,
Yuh.
ne?
Karşıda nasıl
Spike Max mı? Spike Max mı? beş bin yedi yüz. Gebertebilirsin değil mi?
Belki nadir.
Baron'un şeyi çok güzel kostümü karşı takımdaki.
Ah. Ah. Canım. Bas.
Niye?
Ah, öldürüyorlar, sıkıştırdılar beni.
Öldürdüler de zaten Ege.
Nasıl öldü?
Baron'dan dolayı. O ba Grom'un sesi değil miydi?
Bilmiyorum.
Ya belli. E neden boşuna saldırıyorsun üç kişiye?
Canlarını azalttım.
Evet çok azalttım vallahi.
Ama ikisini.
Azaltmayacaksın işte, savaşacaksın. Ya zaten kupam fazla. Yuuu.
İşte gibi.
Ohio.
Oh hi, welcome to my dum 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 dum.
Evet sen neden? Ya arkadaşlar size söyleyeyim mi?
Neyi?
Zaten biliyordular da.
Neyi?
Hmm. Hadi ya.
Aa.
Mal gibi. İki saattir çocuk
Neyse bu videonun sonuna geldik.
Ege yüzünden on dokuz. Yüzüm çukur.
Yok. on dakika değil. on iki.
on iki altmış. E bir tur daha oynayacağız birkaç.
Son tur bence. Tamam, bu son tur olsun.
Ay, çok kötü. Neyse sen de az kupalı seç biraz.
Tamam.
iki yüz kırk bir kupa oldu sonuçta.
Doğru.
Bak.
Tek günü
Arkadaşlar bu ne?
ne?
Bakın bu. Bu ne? yetmiş bir kupa ne? Ben de olsa çok mutlu olurdum yetmiş bir kupa.
Neden?
Az kupa bayağı. Sana göre çok mu fazla o oğlum? Evet arkadaşlar.
Karakteri biraz sevmediğim için öyle.
Arkadaşlar bize biraz şey olsun. Arkadaş olabilir mi bize? Brawl Stars'ta veya Roblox'ta.
Evet. Arkadaş olabilirsiniz. Roblox videolarımızda bir tanesinde adımızı veririz size.
Sadece benim adımı hiç bilmiyorlar.
Yani ama e, atın adı biraz yani işte ya yani yok değiştirme.
Uzun. Uzun. Ama değiştirebilirim adımı.
Dur benim ultim var ya. Bundan vurmak istiyordum. Hoppa. Hoppa hoppa.
E güzelmiş bu karakter.
Pıtanım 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 pıtanım. Bence bu videonun ve harbiden sonuna gelsin.
E ben biraz daha oynayacağım. Bununla.
Harbiden ata bence videonun sonuna gelelim çünkü kaç dakika oldu ne bak.
Knockout'ta. Çünkü görevim kolay. Yani, e ben o zaman tek oynayacağım.
Tamam hadi bay.
Bay bay. Arkadaşlar böyle bir videonun da sonuna geliyoruz.
Heh.
Abone olup like atıp bildirimlerden tümünü açmayı unutmayın.
Yuppi.